Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün hem canavarları çıkarttım geziye, hem de tavuklarımıza tüneklik için şu söğüt dallarından birkaç tane dal keseceğim arkadaşlar. Şöyle baş parmağım kalınlığında olsa yeter veya birazcık az bir şey büyüğü. Ee, tünemeler için. Ulan bu dürzüler nereye gitti la? Ulan keşke yavruyu getirmeseydim arkadaş. Aldılar gittiler hançerle şila. Ulan arkadaş ya. Ulan arkadaş ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ah ah ah. Yavru olmasaydı en azından. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Ya arkadaş niye beklemezsin ki ya? Ya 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 ya. Hançer geldi arkadaşlar da. İnşallah yavru da gelir annesiyle. Ya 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 ya. Lan oğlum niye şurada dursanız, beni bekleseniz ölür müsünüz lan? Ha? Böyle tısıl tısıl kalın işte. Ya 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 ya. Ya yavruyu getirmeseydim keşke ya. Oo. Vallahi bak. Yandı yandı. Serinleyecek yer arıyor. Dürzü. Allah Allah. Bak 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 bak. Yani oğlum yat yattığın yerde. Ama başlayacağım bir ayağa kaldırmıyorsunuz beni ya. Yürütmüyorsunuz ya. Ya! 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 Ha, yavruyu da aldı gitti arkadaş. Maşallah yavru da iyi yetiş. Ha, geldiler. Maşallah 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 maşallah. Gel gel gel. Hırçın. Aferin benim kızıma. Gel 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 gel. Aferin size. Analı kızlı şunlara bak. <laughs> Heh, böyle olun canım yiyin ya. Vallahi bak gidiyorsunuz. Ne olacağı belli de değil.
Analı kızlı geziyorsunuz, geziyorsunuz, geliyorsunuz. Sen de atayım dur hırçın. Orada çamurmuş, gel. Gel. Ah. Hoppala. Hop. Hah. Oh. Şöyle iki tane kestim arkadaşlar da. Yeter herhalde. Ya da bir tane daha kesebilirim. Çok şeye gerek yok. İçeri kalabalık olmasın. Sadece tüneyecekler zaten üstüne arkadaşlar. Şuraya gelmişken az oturalım. Canavarlar da iyice serinlesinler. Uzaklaşmazlarsa seviyorum. Uzaklaştıklarında kızıyorum. <laughs> Anasının peşine nasıl gidiyor bak. Koca it oldun koca. <laughs> İt oğul it. İt oğul it seni. Ha, şuraya oturayım. Yavuz dede. Sıcakta ne dolanıyorsun sıcakta? Ebesi güzel. Ebesi güzel. Anam vay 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 vay. Biz de koca yok gitgide. Gel. Babiş babiş babiş. Şimdi tavukların yuvalarını yaptım arkadaşlar. Ee, iki, dört, altı tane yuva koydum şu anlık. Ee, tüneklerini de takarsam ee, yavaş yavaş tavukları oraya alacağım. Bunlar yine gittiler ya inşallah. Ben biraz bekleyeyim bakalım Yavuz dedeyle oturalım. Biraz gezsinler gelsinler bakalım inşallah. Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Arkadaş bunlar var ya bir alem ya. Bir daha çiftlikte arkadaşlar köpekleri teker teker bırakacağım. Gitsin gelsin gelsin. Gitsin gelsin gelsin. Yoksa çok uçuyorlar, çok kaçıyorlar arkadaşlar. Yorulmuyorlar ya bunlar şimdi. Sürdüler. Vallahi odunları aldım gidiyorum arkadaşlar. Yavuz dede geliyor. İnşallah öbürleri de gelirler. Uf, beklersem akşam ederim vallahi. Evet arkadaşlar, şimdilik bir tane tünek yaptım şöylece. Şimdilik yeterli bence. Ee, zaten bunun üstüne neden baksanız on tane tavuk döner. Ee, yuvalarımız da şu şekilde arkadaşlar. Altlı üstü. altı tane yuvamız var. Çok da güzel oldu. Bu arada Yavuz dede geldi. Onu içeriye tıktım arkadaşlar da. Diğerleri daha gelmedi. Onları bekliyorum. İnşallah gelirler. İnşallah yavru da gelir yanlarında. Evet arkadaşlar. Tavuklarımızı da yuvaya tıkabildim. Bu şekilde. Maviş yumurtasını bir görsün bakalım. Evet, maviş yumurtasını bir yokladı. <laughs> Siz burada durun, ben size bir yem getireyim. Buraya iyice bir alışın. Hı. Afiyetle yiyin. Buraya da alışın, tamam mı? Heh. Şimdi giderken ben bu yumurtayı götüreceğim arkadaşlar. Alttan da yumurta bırakmayacağım. Ee, ben zaten yumurta için e, tavuk besleyeceğim. Ee, hani gurke yatırayım, işte cücük alayım. Ee, fazla bunlara girmem. Yalnız bu aralar belki ilerleyen zamanlarda bilemiyorum. Farklı bir şeyler de olabilir.
Öylece bir görüntü alayım. Oo. Şimdi benim de burayı yaptıktan sonra bana da güzellik bir yer oldu arkadaşlar. Orayı da size bir göstereyim. Vallahi çok güzel oldu. Şöylece hem bana hem köpeklere, daha doğrusu görüyorsunuz arkadaşlar. Güneşi kapatıyor. Burası bir gölgelik. Mis gibi serin, püfür püfür. Bir de dürdüler gelseydi daha güzel olacaktı da. Acaba bir motorla gitsem de gelsem mi şöyle? Motorla yukarıya çıktım arkadaşlar da. Şu anda ne tarafa gitsem kararsızım şimdi. Çöplük bu tarafta, acaba çöplüğe mi gittiler? Acaba bu taraftalar mı? Acaba bu taraftalar mı? Oy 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 oy. Ben nasıl böyle bir hata yaptım? Ya en azından yavruyu bırakmayacaktım arkadaşlar. O aynı yere yine geldim arkadaşlar motorla. Biraz da burada bekleyeceğim. Gelmezlerse yine çiftliğe gideceğim arkadaşlar. Burada bekleyeceğim. İnşallah yavru gelir ya. Normalde hançerle şıradan sıkıntım yok arkadaşlar da. Onlar her türlü gelir de acaba yavru bir yere takılır mı? Düşüncem o yani. Ya! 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 Arkadaşlar ablamgilin arabasını aldım. Çöplüğe bir geleyim dedim. Dürdüler aha da buradalar. İnşallah yavru da oradadır. Oo! Lan gel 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 hançer. Hançer hançer hançer. Babuşlar. Babuşlar. Ah dürdüler ah. Yavru nerede yavru? Yavru nerede? Ben onu almaya geldim onu. Gel gel. Nereye gidiyorsun daha? Ah dürzü ah. Ah dürzü ah. Yavru nerede yavru? Bana yavruyu söyle. He, ben sizi almaya gelmedim. Siz her türlü gidersiniz. Yavru nerede? He mi? Hırçın gel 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 gel. Vallahi hırçın yok lan. Allah Allah. Kızım yavrunu nereye koydun sen?
Vay zibidiler vay. Vay zibidiler vay. İnşallah yuvaya giderler. Vallahi görünürde bizim yavru yok arkadaşlar. Yürücük nürcük. Vay dürdüler vay. Vay dürdüler vay. Vallahi yavru kayıp arkadaşlar. Vallahi kayıp. Ya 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 ya.